Akaryakıtla ilgili Türkiye'ye girişi, millileşmesi, vergilendirilmesi, sonra tekrar eğer çıkması gerekenler varsa transit ticaret çerçevesinde ham petrolde olduğu gibi onların tekrar gemilerle transit ticaret kapsamında gönderilmesi, bütün bu işlemleri yerinde bilfiil fiziki olarak görmek ve bu akışı tespit etmek amacıyla bu gezinin bu bölümünü gerçekleştirdik. Çok da iyi oldu gerçekten. Özellikle denizdeki platform ve diğer araçlarla petrolün pompalanması, daha sonra tanklara, depolara dağıtılması, oradan tankerler yoluyla kullanıma gönderilmesi ya da akaryakıt istasyonlarına gönderilmesi, bütün bu aşamalar, kritik noktalar, akaryakıtın akışıyla ilgili süreç, bütün bunların çok ayrıntılı, ince bir şekilde tespit etmemiz gerekiyor ki herhangi bir kayıt dışılık diyelim, yani tırnak içerisinde söylüyorum, söz konusu olursa buna nasıl müdahale edilebilir, nasıl engellenebilir ve nasıl tespit edilebilir, belki en önemlisi. Bunları bu aşamaları yerinde gördüğümüz takdirde bu tespitleri daha kolay yapabiliriz, daha sağlıklı yapabiliriz, canlandırabiliriz. Teorik olarak bunları tabii kağıt üzerinde, harita üzerinde biliyoruz ama yerinde görmek gerçekten çok farklı. Çünkü oradaki tam imajı veremeyebiliyor kağıt üzerinde. Buraya geldiğimiz zaman özellikle platformdan aktarılması son derece önemli. Yani o nokta, çünkü girişin ilk anı, ilk noktası. Dolayısıyla orada bütün imkanlar kullanılarak giriş yapılırken birebir tespitin, gerçek reel tespitin yapılabilmesi gerekiyor. Bir başka ifadeyle o noktadan itibaren hiçbir şekilde sızıntı olmaması gerekiyor. Kayıt dışı imkanı oralardan eğer başlarsa bu çok büyük hacimli akaryakıtın vergisiz olarak Türkiye topraklarına girmesi ciddi anlamda bir gelir kaybı anlamına geliyor. Nitekim daha önce yapılan test çalışmalarda o platformdan plastik boru hatlarıyla kaçak akaryakıt nakli edildiği tespit edilmiş ve ortaya çıkarılmıştı. Yani bunlar sadece teorik olarak ortaya çıkması muhtemel yöntemler değil, fiiliyatta da, geçmiş çalışmalarda da bu belirlenmiş arkadaşlarımız, ekiplerimiz tarafından ortaya çıkartılmış bir durum olduğu için çok rahatlıkla benzer yöntemlere başvurulabilir. Tabii bu şekilde art niyetli bir Adım atacak olanlar varsa teknoloji çok hızlı gelişiyor ve teknolojinin son imkanlarını da kullanıyorlar. Bütün yöntemleri kullanabiliyorlar. Her olay için geçerli. Her illegal oluşum ve çaba için bu geçerli. Onlar en yeni teknolojiyi, en komplike yöntemleri kullanabiliyorlar. Bizim de onları bertaraf etmek için, ortadan kaldırmak için onlardan daha ileri bir şekilde onlar hem teknolojiyi kullanmamız hem de o metotları ortaya çıkaracak mekanizmaları kurmamız lazım. Orada ilk tespitimiz o denizdeki platformdan şamandıralara yanaşacak ve platforma yanaşacak olan tüm gemilerin, petrol transferi yapacak olan gemilerin 24 saat izlenmesine imkan sağlayacak bir mekanizmanın ve merkezden izlenmesi şartıyla aynı zamanda mekanizmanın kurulması gerektiği şeklinde.